Kahramanmaraş'tan üzücü haber, bir polis şehit oldu. Kahramanmaraş'ta hareketli dakikalar. Bir polisi şehit etti, kaçtı ancak yakalandı. Kahramanmaraş'ta cinayet şüphelisi olarak aranan yirmi iki yaşındaki genç polise ateş açtı. Saldırıda biri ağır, iki polis memuru yaralandı. Yaralı polis memurlarından Barış Göl, yatırıldığı hastanede maalesef yaşam mücadelesini kaybetti ve şehit oldu. Kahramanmaraş'ta bir oteldeki cinayet zanlısı gözaltına almaya gelen polis ekiplerine silahla ateş edilmesi sonucu bir polis şehit oldu, bir polis yaralandı. Cinayetten aranan zanlı polisleri yaraladıktan sonra kaldığı otelden kaçtı. Polisin titiz çalışmaları sonrası katil zanlısı yakalandı. Antalya'da cinayet şüphelisi olarak hakkında yakalanma kararı bulunan ve Kahramanmaraş'ta bir otelde konakladığı belirlenen Muhammed Karataş isimli kişi kendisini teslim almaya gelen polislere ateş açtı. Saldırıda iki polis memuru yaralanırken çıkan çatışmada üç kişi de yaralandı. Gelen son dakika haberlerine göre olay saat on bir sıralarında İsmet Paşa Mahallesi Egemenlik Caddesi'nde meydana geldi. İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı Cinayet Büro Amirliği ekipleri Antalya'da işlenen bir cinayetle ilgili şüpheli olarak aranan Muhammed Karataş'ın kentte olduğu bilgisine ulaştı. Polis ekipleri hakkında yakalanma kararı olan şüphelinin eşkaline uyan kişinin Egemenlik Caddesi yakınlarında görüldüğünü belirledi. Bölgedeki mobese ve güvenlik kameralarını inceleyen polis ekipleri şüpheli Karataş'ın otelde kaldığını saptadı. Kahramanmaraş'ta bir polisi şehit edip bir polis memurunu yaraladıktan sonra kaçan ve Şazibey Mahallesi'nde vurularak yakalanan Muhammed Karataş'la irtibatlı olduğu belirlenen S Ç gözaltına alındı. Şüphelinin emniyette sorgulanmasına başlandı. Öte yandan otelden çıkarken mavi renkli pantolonu bulunan Muhammed Karataş'ın saldırının ardından yakalanmamak için pantolonunu değiştirdiği de belirlendi. Harekete geçen polisler otelin üçüncü katına çıkarak şüphelinin kaldığı odaya yöneldi. Bu sırada havalandırma boşluğunun olduğu alanda duran Muhammed Karataş kendisini gözaltına almaya gelen polislere tabancayla ateş açtı. Saldırıda polis memurlarından birisi karın bölgesinden, diğeri ise bacağından yaralandı. Polislerin de karşılık vermesi üzerine şüpheli kaçmak için havalandırma boşluğuna girdi. Polis ekiplerini fark edince kaçmaya başlayan cinayet şüphelisi Muhammed Karataş, dur ihtarına uymayınca ateş açılarak etkisiz hale getirildi. Yaralanan saldırganın kaldırıldığı Necip Fazıl Şehir Hastanesi'nde ameliyata alındığı belirtildi. Bölgeye çok sayıda polis ekibi ve ambulans sevk edildi.
Durumu ağır olan polis hastanede doktorların tüm müdahalesine rağmen kurtarılamayarak şehit oldu. O zanlıyı yakaladılar. Kaçan zanlının yakalanması için kent genelinde çalışma başlatıldı. Polisin titiz çalışması sonrası katil zanlısı ele geçirildi. Osmaniye'ye şehit ateşi düştü. Yaralanan polislerden Barış Göl kaldırıldığı hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Barış Göl'ün şehit olduğu haberi memleketi Osmaniye'deki ailesine verildi. Acı haberi yetkililerden alan aile gözyaşlarına boğuldu. Yakınları ve komşuları dev Türk bayrağı asılan şehit evine akın etti.